Gördüğünüz gibi yangın söndürücüsü manzarayı bozmuş ama yangın söndürme şeysi neyse. Su yeri. Bu da C Class Mercedes. Station Wagon bu arada, fark ettiyseniz. Bu da 19.000 euro. Bu 16.990 netto fiyat. Yani şey fiyatı, şirketlerin fiyatı bildiğim kadarıyla. Yani şirketler vergiden filan düşünce gelecek olan fiyat. Yoksa gerçek fiyatı normal insana 19. Bu C değil de şu yandaki siyah arkadaş bayağı hoşuma gitti. Burada başka bir Mercedes var. Normal sedan. Bu arada Almanya'da sedanlara <laughs> limuzin deniyor. 16.990 C Class C200 2015 model bu. Şöyle. Burada bir adet BMW var. BMW diyecektim. BMW var. Bunun fiyatı da 25.990. 2017 model. 73.000 kilometrede. BMW 520D 5 kasa BMW. Bak bu da güzel. 25.000 euro. Kaç kilometredeymiş bu araç? 73.000. Allah Allah. O da 70, az önceki araba da 73.000'di. Bu da 73.000. Araç gördüğünüz gibi ateş ediyor. Fakat tabi korona dönemi olduğu için arabaları pek yıkayıp yağlamamış, sen temizlememişler. Yani biraz bakım eksilmiş. 2017 model dedik. BMW 520 dizel. Euro 5 midir, Euro 6 mıdır bilmiyorum. Burada bir adet Audi A6 var. 4 çeker Quattro. Bakalım bu araç neymiş? A6 3.0 dizel. 2015 model. Euro 6'ymış bu. 25.000 euro. Az önceki aracı ben merak ettim. Bakmak istiyorum Euro 6 mı diye. Hem de Euro 6 C'ymiş. En iyi Euro 6'lardan biri. 190 beygir. Güzel. Demek ki bunun piyasası bu. 20-25 arasına böyle bir araç alınabiliyor. Öğrenmiş olduk.
Evet, burada bir A6 2.0 dizel Avant var. Euro 5'miş bu. Birinci elden 16.900. 114.000 kilometrede. Yahudi A6. Burada bir adet A7 var. Gerçek ateş eden bir araba. Süper. Quattro tabii bu da. Quattro'dan aşağısı kurtarmıyor. Euro 6. 2015 model, 178.000 kilometrede. Fiyatı da 27.000 Euro, 27.900. Bu araç gerçekten şık. Bayağı şık bir araba ya. Ailesi biraz daha küçük de demeyeyim yani. <laughs> Bayağı da büyük araba da. Ben tabii station'cı olduğum için mecburen bana gelmiyor. Ailesi küçük olanlara diyecektim ama küçük araba da değil. İçi gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle çekeyim. Evet. Şöyle biraz daha ucuz arabalara bakalım. Yine BMW 16900, 420 dizel. Burada başka bir BMW var. 1.18 1 serisi 16900. Bu herhalde yeni. 2018 model. O yüzden biraz fiyatı yüksek. Yani burada 12.000'e bir adet BMW var. Gene 1 serisi. Şu siyahlar BMW 1. Birinci elden 70.000 kilometrede 2017. <clears throat> Burada bir adet 520 dizel yine Euro 5. 5 kasa 10.000 euro. Evet, fiyatı yanlış duymadınız. Bu araba 11.000 euro. Neden ucuz diyecekseniz, birincisi kilometresi 182.000'de, 2010 model bir de bir araba. Bir de Euro 5. Ha, kötü bir araba mı? Bence kötü de değil yani. Gayet güzel bir araba. Şöyle bakmaya devam edelim. Skoda Octavia var dostlar. Peynir ekmek gibi 11.000 euroya, 10.900'e. Hem de Euro 6, 144.000'de 2016 model. Skoda Octavia.
Almanya'da en çok bulunabilecek arabalardan biri Passat da bu. BMW 325 Touring Sport diyor bu. 7900 euro. 147.000 kilometrede Euro 4. Euro 4 diyor. Benzin olabilir bu ya. Otomatik vites. Benzin mi? Ben anlamıyorum çok BMW'lerden. Hiç BMW'm olmadı. 318 Touring yine 3 kasa. Bakın bu arabanın fiyatını şimdi açıklıyorum. Bu arabanın fiyatı 4900 dostlar. Neden acaba bilmiyorum. Biraz ucuz geldi. 2006 model olduğu için ha. 2000 motor. 164 binde ama kilometresi yaşına göre iyi. Sadece 4900 euro şu araba. Evet, şu gördüğünüz araba 4900 euro. Bir daha söyleyeyim mi? Söylemeyeyim artık, yeter. <laughs> 5900'e de bu var. BMW. Yine 3 kasa. Station wagon. Yok, bu sedan. 2005 model. Bunun kilometresi 139 binde. Leder demiş kilo, yani deri koltuk var. BMW 318i 6 vites. Evet, fiyatını açıklamaya gidiyorum şimdi. 3900 euro. Ama 235 bin kilometrede benzin. Bak benzin yazıyor, onda yazmıyor. Bunda ne yazıyor? Ha, yazıyormuş ya, kör gözüme kurban olayım. Bakın benzinli hem de. Yani bu arabanın dizel yasaklarından etkilenme şeyi de yok. Ve 164 binde. Bunda bir sıkıntı mı var ya? Çok iyi bu. Hanıma alak bunu ya. 4900. Ama hanım küçük araba istiyor. O yüzden şimdilik bu araba büyük geçer. İkinci araba olarak büyük yani. Station wagon filan ya. <laughs> 4900. Güzel. Yedek lastikler de bagajda. Yedek değil de kışlık lastikler. Ya da kışlıklar mı takılı? Neyse. Evet, şurada Mercedeslerimiz var.
4900 şu gördüğünüz amca. Bu amca 6900. Bayağı büyük böyle. Ebel manda kasa mı diyeyim artık. 6900 şu. Küçük arabalar var mı? Ha, küçük arabaya bak, fiyata bak ya. 7900. Neden bu kadar pahalı bilmiyorum. Şurada bir adet Mini var. Burada bir Mercedes var, 1900 euro. Bu Mercedes 1900 euro. Şurada bir adet Mini var. <laughs> Bu Mini de yani çok iyi. 3990 euro. Mini One 1.4 Sport Klima. Benzinliymiş, filanmış, fıstıkmış. 159 bin kilometrede. Otomatik değil işte. Tek sıkıntı o. Otomatik değil. Yoksa 3900 euroya gayet güzel bir araba alınabiliyor. Şurada Porsche'lar falan var ama fiyatları yazmıyor dostlar. Şu ileride gözüküyor mu? Bakın. Küçük küçük güzel güzel Porsche'lar var. Fiyatları yok. Porsche diyorum da doğru okunuşu Porsche. Yanlış söyledim. Porsche. Çünkü Alman arabası. Almanca okumak lazım bence. O da Porsche. Bugünlük bu kadar. Ha, yetmez. Bir dakika. Ön taraftaki arabaları da çekeceğim. Yetmez ama göstermem lazım. <laughs> Başka arabalar da göstereyim sizlere. Ya şu Audi şık var. A7 değil mi? Bakalım burada ne varmış? 21 bine BMW, kırmızı bir BMW var. Yeni boya bunun ön tarafındaki simge yenilerden büyümüş. Steptronic 2019, o yüzden. Dostlar video yarım kalmasın. Fiyatı çekemedim. Belki de bilmiyorum. Şöyle bunu da çekeyim. 25.000 euro bunun fiyatı. Burada bir tane daha BMW var. Şöyle mi çeksem? Geniş açı çekeyim değil mi? Daha iyi. 2.16 i.
Bunun fiyatı 15.900. 2017 model. Burada bir BMW daha var. 216D. Ha bak, Grand Tourer. Mesela aileler bundan alabilir. Bunların bagajları falan da biraz daha büyük. Hem de 13.900. Pardon, nettosuymuş. 15.900'e Grand Tourer alınabilir. Ama iki kasa olduğu için çok fazla geniş bir alan beklememek lazım. Yalnız fiyatı da gayet iyi. 62.000 kilometrede 15.900'e gayet iyi. Temiz de bir araba yani. Grand Tourer. Bu şekilde. Bunların da genelde 7 koltuğu oluyor. Büyük ihtimalle bunun da 7 koltuğu vardır. Fakat tabii 7 koltuktan da çok da bir şey beklemeyin. Niye diyeceksiniz, arkası dar bunun yani. Küçük, öyle küçük çocuklar için yani arkadaki koltuklar. Ha, burada bir baba kara mamba var. BMW X6 X-Drive bilmem bir şey bir şey M Sport paket Euro 6. Fiyatı 37.900. Bu baba gerçekten güzelmiş ya. 143.000 kilometrede 2017 model. Burada bir ton özellik var. Fiyatı 37.900. 31.000 olan fiyat gel şey fiyatı netto. İçi de bu şekilde. X6 dıştan görünüşü muhteşem. Burada da Mercedes versiyonu var. Aynı stilde yapılmış. Bu da 40.000 euro. GLE 350D 40.000 euro. Mercedes'in içine bakalım bir de. Hep BMW'leri göstermeyeyim. Mercedes'in içi bu şekilde. Sanki daha güzel değil mi? Bu araç kaç model? Bu da 2017. Bol bol 2017 model araba var fark ettiyseniz. Bir adet Porsche Cayenne Diesel Tiptronic Leder Navi filan filan filan. 20.000. 245 beygir 2012 model 214.000 kilometrede. Porsche Cayenne. Porsche Cayenne. İçi çok güzel değil mi? Yani bunun yılı deminki BMW'den daha düşük olmasına rağmen içi daha güzel yani. Bir adet 2011 model X3 var. Fiyatı 139 bin. Pardon, kilometresi 139 bin. Fiyatı 15 bin ya, 139 bin. Çok pahalı ya arkadaşım, 139 bin araba mı? Fiyatı 14.900. Aha, X3 var bir tane daha. 15.900. Bunun fiyatı yok bu minnan. Bu da iki kişilik. Brabus. Bunları da Mercedes piyasaya sürüyor. Bildiğim kadarıyla Mercedes motor falan var. Evet, araba videomuz da burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir.